Yıldızı Bir Zamanlar Çukurova dizisindeki Saniye karakteriyle parlayan ve ardından yer aldığı yapımlarla isminden sıkça söz ettiren Selin Yeninci güzelliğiyle de çok konuşuluyor. Hayranları ünlü oyuncunun son halini merak ederken son olarak rol aldığı sinema filmi için katıldığı bir televizyon programında Yeninci'nin güzelliği bir kez daha gündeme geldi. Programın sunucusu Okan Bayülgen'in "Çok güzel olmuşsun" tepkisi stüdyoda gülüşmelere neden oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. T V yüz ekranlarında yayınlanan Okan Bayülgen ile Uykusuzlar Kulübü'nün konukları arasında Bir Zamanlar Çukurova dizisindeki Saniye karakteriyle tanınan ve son olarak Kurak Günler filminde rol alan Selin Yeninci de vardı. Okan Bayülgen konuşması sırasında Yeninci'ye bakarak "Neye benzedin bakayım, ee çok güzel olmuşsun işte" dedi. Bu sözler gülüşmelere neden oldu. Yeninci'nin programa geç alındığını söyleyen Bayülgen, "Neyi değiştirdiler saçında?" diye sorunca "Fön çektik sadece" cevabını verdi. İşte ünlü oyuncu Selin Yeninci'nin son hali. Sosyal medyada gündem oldu.